Merhaba sevgili takipçilerimiz. Muskat, portakal ağacına benzeyen tropikal bir bitkidir ve ana vatanı Endonezya'dır. Bitkinin tohumları baharat olarak yetişir. Cevize benzeyen görünüm ve yapısıyla Hint cevizi veya küçük Hindistan cevizi olarak adlandırılır. Ancak tat ve aroması tamamen farklıdır. Peki muskatın ne gibi faydaları vardır? İştah açıcıdır. Kilo almak isteyenler veya iştahı kapalı olan çocuklarda yemeklere katılarak kullanılabilir. Antiseptiktir. Grip ve soğukalgınlığı gibi şikayetlere, enfeksiyon hastalıklarına karşı koruyucu olarak kullanılabilir. Mide şikayetlerinde çok etkilidir ve hazmı kolaylaştırır. Özellikle mide bulantısı ve kusma şikayetlerinde çok başarılıdır. Afrodizyak özelliğine sahiptir. Hamile kalmak isteyenlerde hamile kalma, çocuk sahibi olma olasılığını artırır. Peki muskatı ne, nasıl kullanabiliriz? Muskatı rendeleyerek yemeklerde ve çorbalarda kullanabiliriz. Ayrıca kek, kurabiye ve pastalarda muskat kullanılabilir. Yine kışın içtiğiniz bitki çaylarına ilave edilebilir. Ve yine en önemli özelliği, toz haline getirilen muskat anne sütüne ilave edildiğinde bebeklerde sindirimi kolaylaştırır ve çok rahat şekilde uyumaları sağlanır. Doktor kontrol ve önerileri ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dilerim.